Arkadaşlar selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Keyifleriniz, moralleriniz umarım iyidir. Umarım iyi şeyler yapıyorsunuzdur. Bugün arkadaşlar sizlere Premiere Pro'da obje takibi, yani İngilizce adıyla motion tracking tekniğini göstereceğim. Yapması arkadaşlar gerçekten çok kolay bir işlem olsa da biraz zaman alan bir işlem. Bunu özellikle After Effects'te hem basit olarak hem de zamanımızı almayacak şekilde yapabiliyoruz. Fakat After Effects'te uğraşmak istemeyenler için tabii ki Premiere'de bir opsiyon var. Bugün de ben size onu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve kanalımdaki içerikleri de seviyorsanız lütfen aşağıdan abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizi çok fazla bekletmeyeyim. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben bu arada Premiere Pro'yu açtım. İçine dosyalarımı aktardım ve sekansımı da oluşturdum. Fakat bunları da bilmiyorsanız Premiere Pro ile alakalı 15 dakikalık bir videom var. Premiere Pro eğitimi genel olarak onu izleyebilirsiniz. Zaten şu ana kadar videoda yapmadığım işlemler de gayet basit işlemler. Her neyse arkadaşlar, şimdi başlayalım. Öncelikle videomuzun başına gelmemiz gerekiyor ve ben nereyi takip edeceğim? Bu önemli. Benim bir örnek videomu izleyelim takipsiz bir şekilde. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle etrafa bakıyorum. Buraya gidiyorum ve bu şekilde genel olarak bir video ve kaç saniye bakalım. Toplamda 9 saniye diyebiliriz. Böyle başa alalım arkadaşlar. Burada öncelikle takip edilecek bir yer seçmemiz gerekiyor. Ve bu ne kadar küçük olursa o kadar iyi olur sizin yapmanız açısından ve işinizi de o kadar kolaylaştırır diyebilirim. Şu cetveli açmamız gerekiyor. Bu gerçekten önemli. Eğer bunu bulamıyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Buradan arkadaşlar buton editöre basıp buradan cetveli şöyle aşağı sürüklemeniz gerekiyor. Sonrasında OK'ye de basabilirsiniz. Videomuzu seçiyorum ve Effect Controls açılıyor zaten. Sonra cetvelime basıyorum bir kere arkadaşlar ve buradan da fit değil de bunu 400 yapıyorum. Sonrasında H tuşuna basarsak arkadaşlar Hand Tool olur. Hand Tool da video içerisinde gezinmemizi sağlar. Bunun normalden farkı ne arkadaşlar? Normalde de gezinebiliriz fakat bu oranı değiştiririz. Yani eğer normalde gezinirsek gördüğünüz gibi videoyu oynatırız. Biz bunu istemiyoruz. Biz normal olarak videoda gezinmek istiyoruz. O yüzden H'ye basabiliriz. Gördüğünüz gibi video hiçbir şekilde oynamıyor. Geliyorum buraya, ben benimi takip edeceğim arkadaşlar. Benim sayesinde kafamı da takip etmiş olacağım otomatik olarak. Şimdi cetvelleri benime koyduktan sonra V'ye basalım ve normal tool'umuzu alalım. Sonrasında başındayken videonun Scale, Position ve Rotation, bu üçüne atmamız gerekiyor. Bunların hepsini kullanacağımızdan değil, kullanabiliriz olacağımızdan atıyoruz bunları. Yoksa ben büyük ihtimalle şu anda sadece Position'ı kullanacağım diye tahmin ediyorum. Şimdi videoyu ileri sarmamız gerekiyor motion tracking'i devam ettirebilmek için ve burada iki yöntemimiz var. Birincisi çok detaylı yöntem ve bu size gerçekten çok ciddi bir eziyet olabilir. İkincisi de biraz daha kısmen daha az detaylı işleyen bir yöntem fakat bu da yine biraz işkence olan bir yöntem. Normal ileri tuşuna basıyoruz ve her bir frame'de gördüğünüz gibi bu değişiyor. Bunu yapmak her bir frame'de, yani bunu oynatmak.
İkincisi de arkadaşlar Shift ve ileri. Bu da 5-6 frame atlatıyor olması lazım. 5-6 kare. Gerçekten Shift ve ileri tuşuna basarsanız bu size yetecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü diğeri çok zorlu. Her bir frame'de gördüğünüz gibi küçük küçük oynatmanız gerekiyor. Onun yerine Shift ve ileriye basa basa yaparsanız çok daha mantıklı olacaktır. Şimdi başlayacak olursak ben Shift ve ileri ile yapıyorum. Dediğim gibi Shift ve ileriye bir kere bastım ve gördüğünüz gibi oynadı. Burada da iki şekilde oynatabiliriz. İlki şöyle basıp videoyu şöyle ortasına almak. İkincisi de şuradan ellemek. Bu yan sağ sol. Bu da üst aşağı olarak oluyor. İkisi de kullanışlı fakat burası bir tık daha kullanışlı olabiliyor arkadaşlar genelde. Ve bu şekilde Shift ileri, sonrasında tekrar bunu düzenle. Her bir 5-6 frame'de bunu yapmanız gerekiyor motion tracking'i yapabilmeniz için, eğer After Effects kullanmıyorsanız ve Premiere'de de hala motion tracking'in manuel olmayan sürümü var ise. Yani bu gerçekten Premiere Pro'nun getirmesi gereken bir özellik. Yıl olmuş hani 2025 neredeyse. Bu mantıklı değil. Her böyle bir shift ileri yaptığınızda takip ettiğiniz nesne çok oynamasa bile bir tık oynatmanız önemli arkadaşlar. İlla bir küçük bir oynamanız önemli. Bu şekilde arkadaşlar shift ileri shift ileri yapa yapa tüm frame'leri oynatmanız gerekiyor. Ben şimdi bunu video dışında yapabildiğim en iyi hızda yapacağım ve tekrardan sizin karşınıza çıkacağım. Evet arkadaşlar, ben bitirmiş bulunuyorum. Yaklaşık bir 10 veya 12 dakika sürdü sanırım. Tam ölçmedim ama yani 10 dakikadan az sürmediğini zannediyorum. Ve gerçekten hani 9 saniyelik bir görüntü için çok fazla zaman alıyor maalesef. Şimdi cetveli kapatalım. Şunu da kapatalım ve izleyelim bakalım. Hatta bunu kapatmayalım. Bu referans noktamız çünkü. Fit'e basıyorum arkadaşlar ve bakalım izleyelim nasıl olmuş. Bu arada siyah yerler göreceğiz. Onları da zaten düzeltmeyi biraz sonra göstereceğim. Şimdi izleyelim bakalım. Gördüğünüz gibi şuralar siyah bu arada. Bu arada gerçekten hani manuele göre güzel bir tracking yapmışım bence. Ve dediğim gibi bunu shift ve ileriye basarak yaptım. Sadece ileriye basarak yapmadım. O zaman çok daha fazla sürerdi. Ama tabii ki biraz daha güzel bir sonuç alabilirdik. Ama hani bence bu da kötü değil. Şimdi size kısaca hemen siyah yerleri gidermeyi de göstereyim. Öncelikle bunu fit değil de %50'ye veya 75'e alabilirsiniz veya isterseniz daha da küçüğe alabilirsiniz. Çünkü burada arkadaşlar, bu arada şunları kapatabiliriz. Çünkü burada arkadaşlar frame'i görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi hani bu bizim video frame'imiz ve burada çıkış noktalarını zaten görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar benimkisi 50'de scale, yani büyüklüğüm 50'de. Bu niye 50 bu arada? Sizde büyük ihtimalle 100'dür. Benim sekansım 2K ve ben 4K bir video attım. Yani iki kat küçültürseniz 50 oluyor. Fit to frame yaptığım için. Her neyse, bunu şimdi arkadaşlar 60 yapalım mesela. Bastım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir büyüklük oldu. Bakalım hala çerçevemizin içinde miyiz? Şöyle ilerletiyorum, ilerletiyorum ve şu anda üst tam kurtarıyor ve gayet şu anda çerçevemizin içindeyiz ve bu şekilde güzel. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir siyahlık olmadan videomuzun işlemini bitirdik. Bu arada bu işlemi yaparken sakın pozisyonla oynamayın. Pozisyonla oynadığınız zaman Tüm keyframe işlemi kayacaktır. Şöyle mesela hani gördüğünüz gibi burada tüm keyframe'i, bu sahnedeki keyframe'i değiştirdik ve tamamen kaymış olur görüntümüz. O yüzden pozisyonu kesinlikle ellemememiz gerekiyor. Fakat pozisyonu da değiştirmek istiyorsanız illaki sonradan bunu şu şekilde daha kolay yapabilirsiniz. Bunu da hemen başa alayım. 50'ye alayım. 60'tı çünkü. Bunu arkadaşlar Nest'e alacağız. Sağ tık Nest. Nest adı girebilirsiniz. Girmeyeceğim ben. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm keyframe'ler kayboldu. Neredeler peki? İki kere basarsanız içinde bir video oldu. Yani burada bir yuva oluşturduk aslında. Zaten Nest'te yuva gibi bir şey oluyor anlam olarak. Buradan yine değişiklikleri yapabilirsiniz. Burada da asıl yuvamız var. Buradan şimdi istediğimiz değişikliği yapabiliriz. Zaten burada da Nest olduğu için scale'imiz 100 oldu mesela. Buradan diyelim 110 yaptık. Sonra buradan bu arada pozisyonu elleseniz hiçbir sıkıntı olmaz. Fakat böyle yaptığımız için de bu siyah noktalar artık frame olarak gözüküyor. O yüzden bu şekilde gidermemiz gerekiyor. Fakat böyle de yapmak isteyebilirsiniz. Yani pozisyonla illa oynayacağım diyorsanız. Evet arkadaşlar, geldik videonun sonuna. Kameramın şarjı da bayağı az gösteriyor şu anda. Bir an önce videoyu bitirmem gerekiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu gibi daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup aşağıdan bildirimleri açabilirsiniz ve videoya da like atabilirsiniz. Bu arada eğer bir öneriniz varsa da aşağıda yorumlara bekliyorum. Benden bugünlük bu kadar da şimdilik görüşmek üzere.